Arkadaşlar selamünaleyküm herkese. Hayırlı günler. Yaklaşık bir hafta öncesinde bir çekiliş yapmıştık. Çekilişimizin kazanan Ali abimiz oldu. Abi hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Abimiz Beylikdüzü'ne katılım sağlamış. Çekiliş abimize çıktı. Aracı Volkswagen Golf. Şimdi aracının direksiyonunu kaplayacağız. Geçelim. Abimizin aracına daha önce kılıf yapmışlar. Alcantara diye ve karbon süngerisi böyle bu şekilde oynuyor. Biz bunu söküp daha profesyonel bir şekilde kaplayacağız. Şeridi de gördüğünüz gibi yamuk. Direksiyonun kendi çizgisi olduğu için biz ayrıyetten bir çizgi daha atmıyoruz. Zaten çizgi çizgiye gelecek. Yani aklınızda herhangi bir soru işareti oluşmasın yamuk takıldı diye. Daha çok hasar vermiş. Yani direksiyonu korumaya yönelik değil,
Bantlarla şey yaptım.
bantlarla, izlerle bu direksiyonu korumak için değil bu kılıf. Tabii korumak için yapanlar da var. Ama bu çok kötü bir hal almış.
Kendi orijinal derisi değil mi? Baksana bant ona zarar da vermiş zaten. Soymuş onu. Soymuş mu üstüne mi yapışmış ha?
Ya bantı çekildiği gibi bak mesela buraya da yapıştırmışlar 3M bant. Çekildikten sonra zarar vermiş. Ya dediğim gibi bu bunu korumaya yönelik değil, daha çok zarar vermeye yönelik gibi yapılmış. Mesela şu şerit izi deriye çok kötü hasarlar vermiş. Yani bunu kılıfı söküp tekrar orijinali kullanmak istediğinizde kullanamazsınız.
Kullanamazsınız abi.
Aynen. Dur tamam. Ali abimiz gitti, işi varmış. Biz direksiyonu yapmaya devam ediyoruz. Direksiyonun yanları alkantara, alt üst delikleri kırmızı şerit, kırmızı dikiş şeklinde yapacağız. Alkantara'nın ölçüsünü aldık. Şimdi kesim aşamasındayız. Ardından makinede dikeceğiz.
Şimdi diyeceksiniz burayı niye yamuk kestin? Sen ne biçim ustasın? Ve hatta burayı. Arkadaşlar burası şöyle gerdirdiğiniz zaman arkaya geliyor. Burası da şuradan yaklaşık şuralardan kesiliyor. Yani şu 3 santimden 2 santimden sonrası çöpe gidiyor. Çöpe gittiği için biz bunu düz kesmemizin bir anlamı yok. Yani hızlı şekilde nasıl oluyorsa o şekilde kesebiliriz. Bu kadar. Önemli olan şu çizgi olan kısmı düz kesmek. Teşekkür ederim. Direksiyonumuzun birleştirme aşamasına geldik. Çatım aşaması. Düzgün ve nizami gerdirip ölçümü alıyorum. Direksiyonumuzun çatım aşaması bitti. Şu anda direksiyonun üzerine geçirdik. Direksiyonu alıştırma aşamasındayız. Direksiyonun asıl yapıldığı aşama da denilebilir. Yani ağızları tam sıfıra sıfır gelecek şekilde ayarlanılan aşama. Şu anda onu yapıyorum. Direksiyonumuzun alıştırma aşamasını bitirmiştik. Şimdi makinede dikeceğiz. Daha doğrusu dikime başladık. Kırmızı dikiş istediler. Biz de kırmızı dikiyoruz. Direksiyonun kalıbını çıkarttık. Direksiyon hazır dikişe. Şimdi airbag'in kalıbını çıkartacağız. Airbag'imiz geldi. Arkasındaki bulunan tırnakları yuvasından kurtarıp bu şekil her birini açıyorum. Açarken dikkat etmemiz lazım. Tam anlamıyla açmamamız lazım. Çünkü geri kapatacağız bunları. Şu şekil sökelim yavaşça. Hava yastığı bu. Gördüğünüz gibi herhangi bir hasar görmemiş. Daha önce açılmamış. İnşallah hiçbir zaman da açılmaz. Yani o duruma gelmez.
Airbag'imiz de bitti. Son aşamada. Şu an takılıyor. Hatta takıldığı yuvalara oturtturduk. Tırnaklarını tekrar içeri doğru gömüyoruz. Bu şekil. Airbag'imiz şu an hazır. Gayet de güzel oldu. Airbag klişemizi ve korna klişemizi de bastık. Düz şekilde kaplamadık. Direksiyonumuz dikime hazırlanıyor. Çok az bir süreç kaldı. Şu an yapıştırılma aşamasında, ardından temizlenip dikilecek. Şu şekil. Direksiyonumuzun şu an dikiş aşamasındayız. Yarısı bitti, yarısı kaldı. Ardından kenarlarını ayarlayıp aracımıza takacağız. Evet dostlar, direksiyonumuz bitti. Airbag'imiz de bitti. Takılmak üzere hazır. Şimdi aracımıza takacağız. Ali abi şu anda Beylikdüzü'nde, uzun sürdüğü için Beylikdüzü'ne gitmişti. Şimdi takacağız. İlk geldiği andaki tepkisini de merak ediyorum açıkçası. Ben gayet beğendim. Gayet de güzel oldu. Zaten aracın üzerinde takıldıktan sonra da fotoğraf ve videolarını çekeceğiz. Airbag'i de keza aynı şekil. Gayet hoş oldu. Takım oldu. Şimdi bittikten sonra tekrardan beraberiz. Direksiyonumuzu eskisi gibi çizgisine oturtturduk. Airbag soketimizi de aldık. Airbag'imiz de kaplanmıştı. Airbag soketlerimizi, bu tuş soketi, bu airbag soketi. Tuş soketini kendi yerine, kabloların sıkışmaması adına düz bir şekilde tuttuktan sonra tatlı bir şekilde dokundum. Şu anda hazır. Kontrollerimi sağlayacağım. Tuşları çalışıyor mu? Herhangi bir sıkıntısı var mı? Şimdi burada telif yememesi adına <laughs> videoyu keseceğim ama biz kendimiz kontrollerini sağlayalım. Şuraya çekebilirsin.
Gayet güzel olmuş. Ne kadar incelmiş be.
Vallahi ben çok beğendim.
Güzel olmuş değil mi?
Yani
Şu ölçülerin olması ne kadar iyi. Direksiyon güzel olmuş ya. Direksiyonda sen yaparsın da kötü olur mu?
kanalları, şeridin nizami olması. Mesela şu sağdaki ve soldaki delikler bile tam aynı. Bakacak olursan.
Aynen. Buralar tam dönük değil mi içeriye?
Ha, tam içeri gömdük yani. Arkadaşlar direksiyonumuz bitti. Siz de zaten videoda izlediniz. Abimiz geldi. Gördünüz. Nasıl abi direksiyon? Herhangi bir sıkıntı var mı? Beğendin mi?
Mustafa kardeşin eline koluna sağlık. Direksiyon gerçekten çok profesyonel olmuş. Çok kaliteli ve çok gösterişe, göze hitap eden bir direksiyon olmuş. Eline koluna emeğine sağlık diliyorum. Vallahi benim gibi çok titiz olan arkadaşların hepsini de buraya bekliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Emeğine sağlık kardeşim.
Rica ederim.
Güle güle kullanmamız nasip olur inşallah.
Zaten hak etmişti. Yaklaşık bir 700-800 yorumun 300'ü <laughs> kendisinin de. Yani canla başla savaşarak aldı diyebilirim.
İnşallah güle güle kullanırız.
İnşallah abi.
Size de inşallah bir referans olmuş oluruz.
Gene bekleriz. İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Başka zamanlarda gene çekilişlerimiz devam edecek. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Takipçi arttıkça çekiliş sayısı da artacaktır. Sizlere edeceğimiz hediye sayısı da artacaktır. Sağlıcakla kalın. Hayırlı akşamlar.